Benden bahsedelim. Nasılım ben provalarda?
Tam televizyonda yani göründüğünüz gibisiniz.
Şöyle yani.
Aynı. Ya tabii ki o zaman daha YouTube mu diyeyim çünkü burada küfür edilemiyor. Hani orada daha rahat, daha
Ha. Ha, provalarda sen.
Şahsi küfür yok bende.
Hayır, şahsi değil.
Senin şuyun buyun yok.
Rahat.
Hay tamam.
Genelde evrene yolluyorum.
Birisine yönelik değil.
Anladım.
<laughs> İyi enerjileri.
Yani iyi enerji değil ama kötü enerji olarak evrene yollarım.
Tamam.
Yok, aynen öyle saygısızlık anlamında değil ama yani yüksek,
Peki
Ama peki
ateşli,
saygısızlık anlamında...
nasıl yüksek ama hemen biraz bir şey olunca hemen bravolar gelmiyor mu?
hiperaktif geliyor. İşte orada da yüksek.
Canım benim, yerim seni. Of be,
Aynen.
Peki bir dakika, saygısızlık anlamında söyleseydi şimdi şurada itiraf edecek cesaretin var mıydı?
ne yaptım benim, ne müthiş. Vardı. Niye, benden mi korkacak?
Yarın seni provada kim bilir ne yapacak?
Kaç oyunda birden oynuyor?
Bana yapılsa var
Ya başı. <laughs>
Kaç oyunda, bana ihtiyacı yok onun.
kesinlikle. Yani yok, ihtiyaç meselesi de değil ama yok yani hani iyi de kötü de hep yüksek, hiperaktif,
Hep yüksek.
Evet.
güzel, ateşli.
Tabii.
Ama öyle olmalı.
Hocam öbür türlü nasıl olacak? Bir de sahnedeyim. Oyunu yani o yönetiyorum ama sahnedeyim böyle bizim hani
Hem yazıyorsun hem yönetiyorsun hem oynuyorsun bir de üstelik ya.
param yok.
Gerçekten ya. <laughs> Yani, yani ben birini başka birine vereydin bari yani.
3 kuruş 5 kuruş oradan ne gelirse işte. Ha? Vermek istemedim mi sanıyorsun? Kendi rolüme kast aradım. Hepsi şeydeydi. Bütün adam Alaçatı'dayız, partiliyoruz baba. Sonra da dizi bekliyorum abi.
Başladı.
Ne yapsın abicim? Ne yapsın? Dizi bekliyor.
Evet, dizi doğru.
Tiyatroda para yok. Ne yapacak? Evet normal ama şimdi çıkacak işte yarın 16'sı. Sonra 17'sinde çıkacak.
Ay hadi bakalım, merak ediyoruz vallahi.
Evet.
Ben de çok merak ediyorum.
Evet.
Yuni'ye gideceğiz. Seninle birlikte gidelim.
Öbürü bitti.
Ay gidelim valla. Kesin bilet alıp gelmeyenler oluyor. Ben o festivallerde hep, film festivallerinde hep son dakika gider girerim hep.
Oluyor tabii. Evet tabii.
Mutlaka birini ya trafikte kalır ya bir şeye hasta olur, gelemez, yer olur.
Evet.
Yani
Peki.
İyi niyetli olduğunu varsayıyoruz tüm aslan terbiyecilerin, yani o eğitimin arkasına saklanarak ya da metodun arkasına.
Zaten kötü niyetli bir tipi, kötü niyetli bir tipi oraya getir.
Ama çok olduğu için bu noktaya gelindi zaten. Yani onu hani oyunculuk için konuşmuyorum. O açıdan konservatuar değil.
konservatuarda mobbing yapan hocalar da var.
Çok fazla var.
Ama yani vardı, benim zamanımda da vardı ama
Balede, operada da,
İşte ne olduk? Bak şimdi bugün bir bu,
onlardan da bir şey öğreniyordu.
sporda da mesela hani koçlar.
bir bu. Biz de şeyde provalarda bu, bir de bunun ekürisi var bunlar. Özgün Çoban var. Müthiş yetenekli bir adam. Müthiş. Ondan sonra geliyor böyle oturuyor. Anlatıyor bana, diyor ki bir diyor travmalar diyor falan filan diyor. Travmatik diyor gençlere diyor, travmalar yaratacak bu durum diyor. Hep travmata. Sanırsın yani bütün şimdi tabii ki bizim 17-18 yaşımızda öyleydi. Biz de kendimizi ruh hastası sanıyorduk değil mi? Sen de öyle sanıyordun herhalde. Evet ama şimdi o eski ruh hastalığı durumundan şuna geçildi. Neyse hani belki kimsenin travmatik olarak değerlendirmeyeceği bir şeyde herkes travmatik. Ve ona iyi davranmamız gerekiyor. Yani arkadaş 17 yaşında emekli olmuş, hayatta çok çekmiş, Ve bizim onu pamuklara sarıp bir an önce rahat ettirmemiz ve hemen götürüp gömmemiz gerekiyor. Huzura ihtiyacı var. Şimdi bu sünepeyle ben hiçbir şey yapamam. Bana böyle çağal çağal çağlayan, dünyayı ele geçirmeye çalışan bir adam lazım. Böyle ben ay ondan kırıldım bunu.
Ama Özgün mesela bir yandan öyle değil mi? Özgün gibi bir yani hem onu savunuyor hem o işte yumuşaklık ya da emekli olmuşluk mu diyeyim ama aynı zamanda da yetenekli duygusunu da çıkarabiliyor.
Onu savunmuyor. O bugün bana dedi ki ben seninle tartışmaktan hoşlandığım için bunları söylüyorum dedi. <laughs> Hoşuma gidiyor dedi seninle tartışmak dedi. Ben de buna sürekli böyle falan filan yapıyorum. Çünkü şey böyle bir ben çünkü öbürünü samimiyetsizlik olarak görüyorum.
Öbürü derken?
Öbürü temkinlilik.
Aşırı kibar. Ay ben de hiç sevmem.
Temkinlilik. Temkinlilik var. Bunu ben bir çekimde öğrendim. Bir teknik arkadaşım <clears throat> bana şöyle ifade etti. Biz dedi çok korkuyoruz artık dedi. Hele hele dedi yabancılarla çalışırken dedi. Mesela çekim yapıyorlar, bunlar işin tekniğindeler filan. Mesela çekim bitiyor, beraber bir yerde işte bir şeyler içecekler, sohbet edecekler filan. Hiç işten konuşmuyorlar. Yani işte sen ışığı böyle yaptın, ben görüntüyü böyle yaptım, sen şöyle oynadın, ben böyle oynadım falan filan yok.
Yasak mı?
Şöyle ıvır kıvır konuşuyorlar, ıvır kıvır konuşuyorlar. Hayır, bunu alışkanlık haline getirmişler.
Bir problem
Neden?
Yasak değil.
çıkmasın diye yani.
Şöyle mesela eğer ben sana diyorsam ki mesela şekerim yalnız ışıkta biraz ben sıcak tonlar filan, mail atıyorum sana. Çünkü öbürü bu işini yapacağına, yani bir sanat meselesiyle ilgili coşarak, kendini parçalayarak, ama kendini parçalayan bir insan her tarafı parçalar. Karşıyı da biraz parçalar. Eğer o sırada karşı tarafta bir futbol maçı yapıldığını, sırıkla yüksek atlama yapıldığını, yüzme yarışı yapıldığını, bilmem ne yapıldığını, herkesin yoğun adrenalinle dolu olduğunu anlarsa bir problem çıkmaz. Arkadaş o işti, o işti, güçtü, bu da eğlence der, kendine döner. Fakat bunlar sıradan insanlar, sıradanlar, zavallılar. Yani benim şahsiyetime gibi geldi bana diyor. Ama o sırada bir şey yapmaya çalışıyoruz orada. Onun için bunlar mail atıyorlarmış. Yalnız ben biraz daha sıcak ışık tercih ederdim. Mail atıyor, kayda geçiriyor.
Allah Allah.
Karşı tarafa bunu söylerken onu kırmadığını, taciz etmediğini de maille kanıtlıyor.
Ay çok zor.
O onu yapmazsa da,
Ben dayanamam söyleyeyim.
Zevkli de değil.
diyor ki ben buna diyor mail attım diyor, buyurun diyor.
Yani siz çünkü tiyatro yaparken oyunu beraber çıkarıyorsunuz.
Ay.
Birbirinizi ikna etmeniz de lazım.
Evet yani.
Bu ışık oyuna hizmet ediyor mu?
Abi dövüşme sahnesi var.
Yani? Ay, tabii.
Ben şimdi Richard'da herkesi, kimseyi yanağından öpmüyorum.
Herkese dudaktan, kadın erkek. Herkes de tabii öyle öpüşme değil.
Ay başımıza taş ya.
Mumç diye böyle dudaklar yapışıyor filan. Birbirimize giriyoruz. Beni alıyorlar, atıyorlar, itiyorlar. Ben onları itiyorum. Yere şey yapıyorum. Havaya kaldırıyorlar. Oradan şey yapıyor. Yani şey yapıyoruz. Öyle bir adrenalinde yani futbolcu gole gidiyor. Gole giden futbolcu şey demez ki arkadaşına, keşke pas verseydim. Demez ki.
Doğru.
Yok tabii canım.
Bağırır, çığlık atar.
Buradayım ver yani.
Bu yani böyle olur bu. Yani öyle bir ay bir mail atayım. Pas verseydin keşke.
Aa.
Yani olmaz ki öyle bir şey.
Burada öyle değil Allah'tan. Öyle değil yani.
Böyle değil diyorsun. Hızla hızla geldik oralara.
Ya.
Tabii hızla geldik. Kimin sayesinde geldik?
Ne mutlu tek başıma neler yapmışım.
Bunlar nasıl bu? Onlar şahsına söylemiyorum. Böyle bir şey var böyle. Ben kırıldım mı acaba? Kırıldım galiba. Kırılmış olabilir miyim? Etkileyici bir şey söyledi. Bana gerizekalı muamelesi mi yaptın diyor. Evet diyorum. Kırıldım o zaman ben diyor. Tam onu da anlamıyor falan. Böyle çok insan var. Bizim ekipte yok Allah'tan.
Ay çok sıkıcı, çok sıkıcı.
Ben bayılıyorum kötü eleştiri duymaya. En güzel şey bence. Yani kötü niyetli yapabilirsin birine. Ama onu duymak, yani düşünsene etrafındaki herkesin sana iyi şeyler söylediğini.
Ama
Seni yok
Ama bu
kötü bir şey
etmek için.
şey niye doğru söylüyor?
söylememek değil orada. Oradaki olay üslup. Mesela bazı insanlar şeyden motive olur. İşte sen şöyle misin böyle misin bunu nasıl beceremezsin bilmem ne.
Üslup da önemli değil ya.
Bazısını o kamçılar ve der ki ben sana göstereceğim bunu öyle bir yapacağım ki bunu bana söylediğinden utanacaksın. Ama kimini daha yumuşak cesaretlendirirler
Zekanla hissedersin onu.
Peki ben nasılım?
şey yapar, öbüründe.
Ben nasılım? Beni anlat.